Arkadaşlar merhaba. Güç elektronik endüstri uygulamaları dersimizi on üç, on üçüncü haftanın e, ikinci bölümündeyiz. Serbest uyarmalı doğal akım motorunun kapalı çevrim hız kontrolü konumuz. E, şekil bir yedide serbest uyarmalı doğal akım motorunun kapalı çevrim hız kontrol şeması verilmiştir. Verilen şema her iki kontrol modu içinde, yani sa-, e, sabit moment modu ve sabit güç modundan bahsediyoruz arkadaş. İçinde geçerlidir. İncelemeye önce armatür kontrol devresinden başlanırsa armatür akımını kontrol için iki çevrim görülmektedir. Bunlardan bir tanesi en dışta hız çevrimi, ikincisi ise en içte olan akım çevrimidir. Talep edilen hız değeri referans hız olarak hız çevrim girişine verilir. Bu hız referans sinyali şekil bir yedide V R F olarak gösterilmiştir. Bu değer aslında bir gerilim değerine karşı gelmektedir. Ayarlanan direnç yardımıyla gerilim düşümü değiştirilerek bu değere karşı düşürülen hız değeri dolayısıyla ayarlanmış olmaktadır. Makinenin gerçek hızı ise bir takometre veya hız algılayabilen bir sistem yardımıyla algılanır ve kontrolüne uygulanır. Aslında bu değerde bir, bu değerde aslında bir gerilim değeridir. Okunan gerilim V R F hızına karşı düşürülmüştür. V R F eksi V F farkı hız hatası olup S A ile gösterilen hız kontrol kuvvetlendirici yardımıyla kuvvetlendirilir. Hız kontrol kuvvetlendiricisinin çıkışı direkt olarak armatür gerilimini kontrol eden çeviriciye bağlanmaz. Bunun yerine akım kontrol çevrimi olarak adlandırılan ikinci bir çevrim girişine uygulanır. Bu ikinci çevrim referansı şekilde I A R F ile gösterilmiştir. Motorun armatüründeki akan I A gerçek akımı hızlı bir akım algılayıcı tarafından algılanır ve akım kontrolörüne I A olarak uygulanır. Bu durumda akım hatası I R F eksi I A olacaktır. Bu fark C A ile gösterilen akım kontrol kuvvetlendiricisi tarafından kuvvetlendirilir ve çıkış armatür çeviricisine kontrol girişi olarak sokulur. Bu işaret şekilde V C olarak gösterilmiştir. Bu değer armatürü besleyen çeviriciyi akım hatasını sıfır yapacak şekilde kontrol eder. Eğer armatür çevirici faz kontrollü çevirici ise akım kuvvetlendiricisinin V C çıkışı çeviricinin tetikleme açısı yardımıyla değiştirilir. Eğer armatür çeviricisi bir kıyıcı ise V C değeri iletim kesim oranı değiştirilerek, yani duty cycle ile kontrol edilir. Yukarıda verilen devrede en uçtaki hız çevrimi daha içteki akım çevrimine referans verir. Burada verilen iç içe kontrol tekniği bir servo tahrikte pozisyon kontrol amacı ile daha da genişletilebilir. Pozisyon kontrol sistemleri için üç adet kontrol sistemi vardır ve en dıştaki çevrim pozisyonu çevrim pozisyon çevrimi olur. Burada verilen sinyal motorun açısal pozisyonu hakkında olur. Sinyal yardımıyla motorun gerçek pozisyonu algılanır ve pozisyon geri besleme sinyali olarak pozisyon kontrol kuvvetlendiricisine verilir. Bu kuvvetlendirici çıkışı hız kontrol çevrimi için referans girişi olarak kullanılır. Hız ve çevrim kontrolü şekil bir yedide verildiği gibi olacaktır.
Arkadaşlar şimdi de alanın zayıflatılmasına bakalım aynı çevrimde. Şekil bir yedide alan sargısının gerilimini temin eden alan çeviricisi ve alan akımı için kapalı çevrim kontrolörü veril, gösterilmiştir. Bu kontrolöre referans girişi V F ile gösterilen bir alan zayıflatıcı etkisi olan devreden gelmektedir. Alan zayıflatıcı devre hız sensöründen gelen V F hız sinyalini giriş sinyali olarak alır. V F devresi sabit çıkış vermek üzere dizayn edilmiştir. Bu sabit çıkış gerilim değerinde motor, motorun alan akımı maksimumdur. Motorun maksimum alan akımı temin edecek şekilde sabit çıkış işareti verir. Bu işlemin olabilmesi için hız sensörünce algılanan makinenin gerçek hızına ilişkin sinyalin devam etmesi gerekir. Bu çalışma makine nominal hız altındaki hız değerindeki çalışma durumuna ilişkindir. Makinenin hız nominal üzerine çıkınca F V'nin çıkış, çıkışı alan akımını azaltmaya başlayacak şekilde dizayn edilmiştir. Şekil bir yedide bu azalış sembolik olarak gösterilmiştir. F V'nin çıkışı alan akımı için referans olduğu için alan zayıflatıcı devre amacı olan nominal hızın üzerindeki hızların elde edilmesini sağlayacak şekilde sürekli olarak düşük olan akımı vererek çalışır. Alan akımının kapalı çevrim hız kontrolü için şekil bir yedide görüldüğü gibi alan akımına duyarlı bir sensör kullanılır. Bu sensör alan akımı I F geri besleme sinyali sağlar. Alan akımı, alan akımı hata kuvvetlendiricisi I R F ile I F arasında hat-, hatayı güçlendirir ve alan devresini besleyen çeviricinin hatayı yok etmesini sağlar. Kuvvetlendiriciden gelen girişe bağlı olarak alan çevirici tetikleme açılarını değiştirerek eğer faz kontrolü ise ya da açma kapama süresini değiştirerek eğer kıyıcı ise alan gerilimini uygun değere getirir. Şimdi de armatür akım için akım limitine bakalım arkadaşlar. Motor kontrol devrelerinde kapalı çevrim modelleri değişse de değişmeyen bir nokta armatür akımı kontrol döngüsünde yer alan akım sınırlamasıdır. Böyle bir sınırlama koymanın nedeni ya motor kalkışında ya da hız hatası büyük hızdan ortaya çıkması çıktığında, e, oluşan aşırı akımın ortaya çıkma ihtimalidir. Motorun armatürüne zarar vermeden çıkılabilecek en büyük akım değerine karşı gelen hız değeri hız kontrol kuvvetlendiricisinin çıkışının maksimum değeri olarak anılır, alınır. Bu durumda akım kuvvetlendiricisinin maksimum değeri motorun zarar görebileceği akım değerine ulaşamayacaktır. Eğer motor yeni bir hareket, yeni hareket ediyorsa dolayısıyla hız hatası büyük olacaktır ve veya hızlı çeşitli nedenlerden dolayı büyük değişiklikler olmuşsa bu durumda hız kuvvetlendiricisinin çıkışı yatay olarak, yani ayarlanan maksimum akıma karşı düşen hız değerine eşit olan bir değerde kalacaktır. Şekil bir yedide akım sınırlandırması sembolik olarak gösterilmiştir. Akım kontrol kuvvetlendiricisinin girişine konulduğu gibi. Arkadaşlar şimdi de doğal akım motorunun jeneratör olarak çalıştırılıp frenlenmesi konusu hakkında birkaç cümle söyleyelim. Motor bir yönde hareket ediyorken jeneratör olarak frenlendiğinde armatür devresinden kaynağa doğru çevirici üzerinden bir güç akışı meydana gelecektir. Diğer bir ifadeyle güç motor çalışma modundaki te- yöne ters bir yönde motordan jeneratöre doğru akacaktır.
Gücün işaret değiştirebilmesi için ya armatür akımı yönü ya da armatür gerilimi polaritesi değiştirilmelidir. Pratikte bu olay iki şekilde karşımıza çıkar. A. Armatürü besleyen çevirici bir doğru akım kıyıcısı olabilir. Aküyle tahrik eden elektrikli araçlarda olduğu gibi. B. Armatürü besleyen çevirici faz kontrolü, yani A sistemi üzerindeki tristörlerle veya I G B T ile doğrultulan gerilim gibi olabilir. Sanayide kullanılan haddeleme sistemi tahrik sistemini tahrik eden yapıda olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar her iki durumu da sırayla incelemeye başlayalım. Artık bundan sonra biraz da hardware üzerinde devreler karşı, karşımıza çıkacak. İlk arkadaşlar ilk bu konuda ilk ana başlığımız doğru akım kıyıcısı ile beslenen doğru akım motorunun hız ayarı. Bunun da alt başlığı doğru akım motorunun tahrik edilmesi ve frenlenmesi. Şekil bir sekiz A'da motorun tahrik modu görülmektedir. Burada kıyıcı motoru tahrik modunda çalıştırılmaktadır. Frenleme moduna geçmek için kıyıcı devresinde dizayn değişikliğine ihtiyaç vardır. Bunun için frenleme modunda çalışmalıdır. Bu durum bir şekil bir nokta sekiz B'de gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar üç ayrı devreden bahsediyoruz. Bu devrede motor tahrik oluyor. Buradaki anahtarı açma kapama yaparak arkadaşlar motorun kalkışını ayarlıyorsunuz. Ee, peki buradaki serbest geçiş diyodu neyi görev yapıyor diyorsanız, bu anahtar açıldığı zaman arkadaşlar Lenz kanunu gereği buradaki akımın boşalması için legal bir yol lazım. Dolayısıyla bu serbest geçiş diyodu bu görev yapıyor. Bunu daha önceden konuşmuştuk arkadaşlar. Bu motorun hızlanması aslında kullandığımız yön. Bu arkadaşlar motoru frenlemeye karar verdiniz diyelim. Ne oluyor arkadaşlar bu durumda? Ee, bu tabii ki bu devrede ekstra elemanlar kullanmanız lazım. Bak burada şekil B'de gösterildiği gibi diyorum ki ya kontaktörü ya da statik anahtarlar kullanarak devrede değişiklik yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada normalde ters yönde biliyorsunuz bir I G B T'miz ya da MOSFET'imiz vardı. Şu anda bu MOSFET devrede değil çünkü iletime sokmadık. E, çünkü frenlemeye geçiyor bu durumda. Ama burada da arkadaşlar neyimiz var? Bir e, anahtarımız var. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar buradaki switch'i açtığınız zaman e, motor biliyorsunuz e, frenleme esnasında bile motor sağa dönmeye devam ediyor. Sağa dönmeye devam ettiği için arkadaşlar bir müddet sonra şuradaki akım, şuradan akım, yani bobindeki akım bitecek ve buradaki E M K buradaki nokta değerinden büyük olduğu için bu tarafa doğru enerji basılmaya başlayacak. Bu enerji de arkadaşlar kaynağa doğru gidecek. Eğer Eğer siz burada anahtarlama yaparsanız sevgili arkadaşlar frenleme enerjisini kontrol edersiniz. Bu durumda motorun frenlenmesini, hız, frenlenme hızını temin edersiniz. Şuradaki S anahtarını kullanarak sevgili arkadaşlar. Peki bundan daha gelişmişi nedir? Şimdi arkadaşlar ona bakalım. Daha hızlı bir frenleme için, yani B şıkkında anlatılan frenlemeden daha hızlı frenleme yapmak için arkadaşlar şekil bir sekizde gösterilen iki bölgeli çalışma uygundur. Arkadaşlar iki bölgeden kastının ne olduğunu daha önceden söylemiştim ben size. Birinci bölge neydi arkadaşlar? Sağa doğru dön ve hızlan. İkinci bölge neydi? Ee, sağa doğru dönerken frenle, değil mi? Ani durumlarda arkadaşlar frenlemenin enerjisi önemli. Acil bir durumda hemen motorun frenlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla frenleme enerjisinin kontrol edilmesi oldukça önemli. İşte arkadaşlar şu görmüş olduğunuz C şıkkı e, iki bölgeli çalışmada bu görevi yapıyor. Şimdi arkadaşlar kapı darbesi kesilerek S bir anahtarı açıldığında iki bölgeli çalışma modunda frenleme başlamış olur ve motor akımı sıfıra düşer. Motorun sağ tarafa dönmeye devam ettiği unutulmasın. Daha sonra S iki anahtarı kapı darbeyle iletime geçirilir. S ikinin iletim kesim oranıyla oynayarak İstenen frenleme akımı elde edilebilir. Frenleme momenti armatür akımı ile orantılı olduğu için kapalı çevrim akım kontrolüne uygun referanslı giriş darbeleri bir program yardımıyla verilerek yavaşlama hızı, dolayısıyla yavaşlama momenti ayarlanabilir. Arkadaşlar ders notunuzda az önce anlattığım konuyla ilgili bir problem koymuşum. Problemde diyor ki akülü bir arabada doğal akım motor ünitesi ile tahrik edilmektedir. Motor armatürü iki bölgeli kıyıcı üzerinden beslenmektedir. Motorun uyarma alanı direkt olarak akü üzerinden beslenmekte ve alan akımı reosta kullanılarak kontrol edilmektedir. Akü gerilimi yüz yirmi volt, armatür direnci sıfır nokta dört ohm'dur. Araç maksimum armatür geriliminde, alan ise maksimum akımda olmak şartında çalışıyorken motorun durdurulması gerekmiştir. Frenleme başlangıcında armatür akımı seksen amper değerindedir. Kıyıcıyı ideal kabul ederek frenleme akımı elli amper olduğunda şekil bir nokta sekizde görülen kıyıcının B ve C uçları arasındaki gerilimi frenleme başlangıçtaki ortalama değerini bulunuz. Arkadaşlar tekrar göstereyim, C şıkkında gördüğünüz gibi B, C noktaları belli. Çözüm olarak arkadaşlar frenleme başlangıcında motorun E M K değeri E M V eksi I çarpı R M'den yüz yirmi eksi seksen çarpı sıfır nokta dörtten seksen sekiz volt olur. Frenleme akımının seksen elli amper olması için kıyıcının B ve C uçları arasındaki başlangıçtaki ortalama gerilim değeri V bir eşittir seksen sekiz eksi elli çarpı R M eşittir altmış sekiz volt olduğu ortaya çıkar. Şimdi arkadaşlar gelelim artık e, statik devrelerin fiili uygulanmasına ve çalışma şekillerine. Değişik tipte arkadaşlar e, hardware'ler göstereceğim size. Her birinin çalışma ilkeleri hakkında detaylı bilgiler vereceğim. İsterseniz önce şekil bir nokta dokuzla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, buraya kadar motorun e, sağa dönmesi ve sağa frenlemesi ile ilgili bilgiler verdik. E, biliyorsunuz motorun e, geri kalan özellikleri nedir? Sola dön, e, sola dönmesi, yani e, ters dönmesi ve ters yönde hızlanması. Dolayısıyla motorun nasıl ters döndürülür? Bu konuyla ilgili şekil bir dokuzda bir devre var arkadaşlar. İsterseniz onu hep beraber bakalım. Doğal akım motorunun ters yönde dönmesini temin için ya armatür uçları ya da alan uçları ters döndürülür. Alan sargısı oldukça endüktif karakterde olduğundan hızlı bir ters yönde dönüş sağlayabilmek için armatür uçlarının ters döndürülmesi daha uygun olur. Şekil bir dokuzda armatür uçları elektromanyetik anahtar yani kontaktör kullanılarak ters çevrilmiştir. Her iki F kontağı motor normal dönüşünde kapalı pozisyondadır. iki adet R kontağı ise motor ters yönde iletimdeyken kapalı durumdadır. Her iki kontak çifti birbiriyle ayrık zamanlı olarak çalışırlar. F kapalıyken R açık, R kapalıyken F açık demek arkadaşlar bu. Motor serbest uyarma olarak seçilmiştir. Alan sargısı armatürün beslendiği kaynaktan fakat ayrı bir çevirici üzerinden beslenir. F kontakları kapalı durumdayken D A kaynağının artı ucu A bir terminaline, kaynağın eksi ucu, eksi ucu ise A iki terminaline bağlanır. Arkadaşlar bu devrede S anahtarını kontrol ederek motorun yavaşlaması ve hızlanmasını e, temin ediyorsunuz. Bunu da e, belirtmiş olayım.
Arkadaşlar şekil bir onda dört bölgeli statik kıyıcı verilmiş. Biliyorsunuz dört bölgeden kastımız nedir? Sağa dön, sağa da frenle, dur, sola dön, sola hızlan, sola frenle. dört bölgeden kastımız arkadaşlar. Motorun bir yönde dönerken önce durup sonra da ters yönde dönmesi amacıyla gereken süreyi azaltmak için mekanik anahtarlamadan kaçınılması gerekir. Bu amaca ulaşmak için şekil bir onda verilen dört bölgeli kıyıcısı kullanılır. Devredeki her bir kontrollü statik anahtara ters yönde bir diyot bağlanmıştır. Motor normal yönde dönerken S iki ve S üç anahtarı açık, S dört ise kapalıdır. Motorun bu yöndeki hız ayarı S bir anahtarı darbe genişlik modülasyonu ile kontrol edilerek yapılır. S bir açıldığında self'te biriken enerji yolunu S dört ve D iki üzerinden tamamlar. Motorun ters döndürülmesi için önce yavaşlatılıp durdurulması, yani jeneratör frenleme diyoruz arkadaşlar buna. Daha sonra ise ters yönde hızın arttırılması gerekir. Motorun normal yönde dönerken ters yönde dönmesini temin etmek için aşağıdaki yöntemin uygulanması gerekir. Nedir arkadaşlar bu yöntem? Başlıyorum. Motor normal yönde dönerken tüm statik kontrol anahtarlar açılır. Motorun armatür akımı ve akımı düzgünleştirmek için kullanılan endüktansın akımı yolunu D iki ve D üç diyotları ve kaynak üzerinden tamamlar. Bundan amaç motor akımını sıfıra yaklaştırmaktır. Daha sonra frenleme başlar. Bunun için S üç anahtarı darbe genişlik modülasyonuyla kontrol edilerek böylece artı ucu artı uç A iki noktasına gelir. Armatür akımı istenilen ölçüde azaltılır. S üç anahtarının darbe genişlik modülasyonu sırasında ya açık ya da kapalı olması gerekir. S üçün kapalı yani on olduğu durumda dönen motorun E M K'sı dolayısıyla motor akımı yolunu D bir ve S üç üzerinden tamamlar. S üç açıldığında yani off olduğunda ise akım D bir ve D dört üzerinden kaynağı da kaynağı da içine alacak kapalı bir çevre boyunca akacaktır. Frenleme momentinin değeri S üç anahtarının iletim süresi kesim süresi yani duty cycle oranı tarafından belirlenir. Frenleme momentinin sonunda motor hızı sıfır olur. Bunu takiben S iki anahtarı kapatılır. Ters yönde hızlanma momenti ise S üç anahtarı darbe genişlik modülasyonu ile kontrol edilerek temin edilir. Arkadaşlar şimdi de faz kontrollü çeviriciler. Kastımız ne oldu arkadaşlar burada? Tristör kullanılması. Peki biz niye tristör kullanırız sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz e, yüksek güçlerde e, tristör bizim için cazip bir anahtardır. E, dolayısıyla açma kapama e, imkanı problemli. Yalnızca açıyoruz ve kapatma konusunda biliyorsunuz E, tabii olarak e, gerilimin yön değişmesiyle mümkün bu. Dolayısıyla bu tür bir devreler e, söz konusu olduğu zaman arkadaşlar, güçlü, yüksek güçlü doğru akım motorları söz konusu olduğu zaman aklımıza tristörler geliyor. Dolayısıyla faz çevirici kontrol olayı var. Şimdi arkadaşlar başlayalım isterseniz. Endüstride yaygın olan doğru akım motor kontrol yönteminde faz komutasyonu ile kontrol edilen ve tristör içeren çeviriciler kullanılır. Bu tercihin nedeni faz komutasyonu çeviricilerin doğru akım kaynağından değil alternatif akım kaynağından şebekeden beslenmesidir.
Armatürü besleyen çevirici üç fazlı tristörlü köprü doğrultucudur. Alan sargısını besleyen çevirici küçük güçlü olduğundan alan sargısı bir fazlı köprü doğrultucu üzerinden beslenir. <clears throat> Çoğu zaman ekonomik açıdan avantaj sağlamak için alan sargısında bir veya üç fazlı yarım kontrollü köprü çevirici tercih edilir. Nominal hızın altındaki hız değerinde daha önceden de bahsedildiği gibi hız ayarı armatürü besleyen çevirici kontrol edilerek gerçekleştirilir. Daha yüksek hızlarda ise alan sargısını besleyen çevirici kontrol edilir. Eğer hem armatürü hem de alan sargısını bir tek köprü çevirici kontrol ediyorsa motorun ters yönde çevrilmesi ve motorun frenlenmesi statik anahtarlarla mümkün olmayabilir. Tristör köprüsü akımı ancak tek bir yönde taşıyabilir. Ters yönde dönüş ancak ya alan sargı uçlarını ya da armatür devre uçlarını ters çevirmekle mümkün olabilir. Alan sargı uçlarının ters çevrilmesi, diğer bir ifadeyle alan akımının ters çevrilmesi uzun bir zaman alır. Bunun nedeni alan sargısının oldukça endüktif bir karakterde olmasıdır. Armatür uçlarının ters çevrilmesi ise daha çabuk olur. Bu işlem kontaktörlere daha önce kıyıcı devrelerinde anlatılanlara benzer şekilde yapılır. Burada önce armatür uçlarının mekanik olarak ters çevrilmesi anlatılacak. Daha sonra ise tümüyle statik anahtarlar kullanılarak armatür ve alan akımının yönünün nasıl ters çevrileceği gösterilecektir. Arkadaşlar şekil bir on birde kontaktör kullanılarak armatür akımının ters çevrilmesi olayı var. Arkadaşlar biz bu tür devrelere elektromekanik devreler diyoruz. Hem elektronik var hem de gördüğünüz gibi tetiklemeler hem de mekanik anahtarlar var. Nedir bu arkadaşlar? Kontaktörün normalde açık, normalde kapalı butonları gibi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alan devresinin kontrolü bu e, doğrultucuyla yapılıyor. Armatür devresinin kontrolü de bu doğrultucuyla yapılıyor. İkisi de üç faz tam kontrollü köprü doğrultucu arkadaşlar. Pardon, e, soldaki armatür üç faz tam kontrollü köprü doğrultucusu, sağdaki alan devresi ise e, köprü doğrultucu ama tam kontrollü değil, yarım kontrollü. Çünkü alttakiler arkadaşlar diyot görüyorsunuz. Şekil bir on birde görülen her iki R ve F kontakları R ters, F forward'dan geliyor, reverse'den geliyor arkadaşlar. Geri ve ileri anlamına geliyor forward'dan. Kontakları iki ayrı kontaktöre ilişkin anahtar elemanlarıdır. Her iki R aynı anda ve her iki F aynı anda açılır ve kapanırlar. R'ler açıkken F'ler kapalı, F'ler açıkken R'ler kapalıdır. F kontakları motor normal yönde çalışırken kapalı durumda, yani on durumunda. R kontakları ise motor ters yönde çalışırken kapalı, yani on durumundadır. Motor normal yönde çalışırken ters yönde dönüş gerekirse armatürü besleyen çeviricideki tristörlerin tetikleme açıları büyütülür. Bundan amaç çevirici çıkış gerilimi ortalama değerini oldukça azaltmaktır. Bu olay motor akımını azaltır ve sıfıra yaklaştırır. Armatür akım yoluna konan sıfır akım dedektörü arkadaşlar F kontaklarını aç, F kontaklarını açma komutu verir. Aynı zamanda R kontakları da kapatılır. Armatürden akım akmadığı unutulmasın. A iki ucundan akım girmeye başladıktan sonra doğrultucu evirici olarak hizmet vermeye başlar. Evirici E back voltage gerilimi Motor sargı uçlarında endüklenen gerilimden daha büyük olduğu için, zira alfa oldukça büyük yapılmıştı, devreden akım akması mümkün olmaz. Akım akmadığından yük uçlarında yalnızca E değeri olacaktır. Back voltage dediğimiz E değeri yani. Bu arada motorun mekanik donanımının sahip olduğu kinetik enerji dolayısıyla hala döndüğü unutulmamalıdır. Tetikleme açısı amaca uygun bir şekilde azaltılır. Motor armatür uçları arasında gerilim evirici yani E back voltage geriliminden büyük olduğu değerden itibaren frenleme akımı motordan eviriciye oranla da şebekeye doğru akmaya başlar. Motor ucunun ters döndürüldüğü unutulmasın bu arada. Artık güç akış yönü değişmiştir ve motor jeneratör olarak çalışıp frenlemeye başlamıştır. Tetikleme açısının değeri yavaşlama yani frenleme momentine direkt olarak etki edeceğinden frenleme momentine uygun olan tetikleme açıları kullanılabilir. Tetikleme açısı alfa doksan derece olduğunda invertörün çıkış gerilimi sıfır olacağından pratik olarak hız sıfır olacaktır. Tetikleme açısındaki azalma devam ettirilirse çevirici evirme modundan doğrultma moduna geçecektir. Bu durumda ise motor ters yönde harekete başlayacaktır. Motora akımın A iki ucundan girip A bir ucundan çıktığı unutulmamalıdır. E eşittir K çarpı N çarpı Fi olduğundan N yön değiştirdiği için E de yön değiştirir. Kapalı çevrim kontrolünde motorun hızı sıfır ya da hedef yani istenen hızın altında bir hız değerinde olduğunda hız hatası büyük olacaktır. Motor bu durumda kontrolörün ayarlı olduğu hız limitinin altında çalışacaktır. Motor hızı ayarlanan referans hıza yaklaştığında ise hız hatası küçülecektir. Sonuç olarak akım referansı küçülecek ve hedef hıza düzgün olarak yaklaşılacaktır. Şekil bir on birde görülen L endüktansı armatür akımını düzgünleştirmek için kullanılır. Şekil bir on birde e, armatür direnci de gösterilmiştir. Alan sargısı yarı kontrollü köprü doğrultusu üzerinden beslenmektedir. Bu devre tam kontrole göre daha ekonomik. Şekil bir on ikide motor alanının ters çevrilmesini mümkün kılan devre montajı verilmiştir. Alan devresi oldukça endüktif karakterde, dolayısıyla zaman sabiti büyük olduğundan direkt olarak anahtar kullanarak alan akımının ters çevrilmesi zaman alır. Şekil bir on ikide görüldüğü gibi alan devresine bağlı iki adet çevirici kullanılarak alan akımını dolayısıyla motor devir yönünü ters, motor yönünü ters çevrilebilir. Her iki çevirici de tam kontrollü köprü doğrultucudur. Eğer motor normal dönüş yönünde dönüyorsa ve hedef motorun ters yönde döndürülmesi ise jeneratör frenleme yöntemiyle aşağıda belirtilen işlemlerin yapılması gerekir. Önce armatür devresini besleyen çeviricideki tristör tetikleme açısı büyütülerek armatür devresine uygulanan gerilim azaltılır. Bunun sonunda armatür akımı sıfıra indirilir. Başlangıçta bir numaralı alan çeviricisinin alan sargısını beslediği, beslediğini kabul edelim. Bu çevirici akım yönü artı ve bu çevirici pozitif çevirici olarak kabul edilsin. Bir numaralı alan çeviricisinin tetiklemesi büyük seçilerek evirme modunda çalışması sağlanır. Bu durumda alan endüktansında biriken enerji çevirici üzerinden A A kaynağına geri gelir ve alan akımı sıfıra düşer. Alan akımı sıfır olduğu için armatürde endüklenen gerilim de sıfır olur. Motorun hala dönmesi bu sonucu değiştirmez. Alan akımı, alan akımı sıfıra düştükten sonra birkaç milisaniye bekleyerek ölü zaman dilimi oluşturulur.
Daha sonra iki numaralı ile gösterilen negatif çevirici tristörleri tetiklenir. Bu işlemin sonunda negatif çeviricinin devreye girmesiyle alan sargı akımı ve dolayısıyla alan gerilimi ters döner. Böylece motorun armatür gerilimi ters polariteye sahip olur. Zira alan akısı ters yöne dönmüştür. Eş zamanlı olarak armatür çeviricisi de evirici modda çalıştırılır. Yani alfa doksan dereceden büyük. Bütün bunlar makinenin hızının azalmasını sağlar. Armatürün kinetik enerjisi çevirici üzerinden şebekeye doğru akar. <clears throat> Makine yavaşladıkça armatür çeviricisindeki tristörün tetikleme açıları daha önce doksan dereceden büyüktü. Alfa P yani pozitif çevirici doksan dereceye doğru azaltılır. Alfa P doksan derece için evirici gerilimi sıfır olur. Hız sıfıra düşünce armatür çevirici tristörü tetikleme açıları daha da azaltılır. Bu durumda bu çevirici doğrultma moduna geçer ve negatif yönde hızlanır. Bu yönde alan çeviricisi olarak iki numaralı çevirici kullanılır. Amaç hız hangi değerdeyse o değere tetikleme ile oynayar, oynan, oynayarak ulaşılır. Kapalı çevrim hız kontrolünde hız hatası büyük olduğu <clears throat> müddetçe akım limitinin altında kalınacaktır. Motor hızı amaç hıza yaklaştıkça motor hızı düzgün bir şekilde bu hız değerine oturacaktır. Şekil bir on ikide tamamen statik olarak kontaktör kullanmaksızın dört bölgeli çalışma temin edilebilmektedir. Yani pozitif yönde hızlanma ve yavaşlama, negatif yönde hızlanma ve yavaşlama temin edilmesi mümkündür. Alan sargısını besleyen iki adet çevirici yani dual çift çevirici adı verilir. Çift çevirici iki yönlü akım elde etmede oldukça etkilidir. Alan sargısına çift çevirici bağlayıp motor hızının azaltılması yoluyla ters yöne çevrilmesi işlemi armatüre çift çevirici bağlayarak aynı işlemi yapmaya göre çok daha ekonomik olmaktadır. Çünkü armatür devre akımı alan akımına göre oldukça büyüktür ve bu yüzden daha güçlü çeviriciler kullanılması gerekir. Bu ise ekonomik bir yaklaşım olmaz. Ancak çift çevirici kullanımı alan devresi için yapılırsa kapalı çevrim kontrol şeması oldukça karmaşık olur. Hatta alan sargısının büyük değerdeki selfi nedeniyle hız kontrolü yine mümkün olmaz. Bu yüzden pratikte çift çevirici bağlantısı armatür devresinde yapılır. Böylece çok hızlı bir şekilde motorun her iki yönde kontrolü mümkün olur. Buna en uygun örnek montaj e, statik Watt sistemidir. Şimdi tek fazlı kontrollü çift çevir, çevirinin çalışmasını inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi faz kontrollü çift çeviricileri anlatalım. Bir adet çift çevirici, iki adet eş özellikte faz kontrollü çeviricinin bir kombinasyonudur. Çift çevirici hem orta noktalı hem de köprü şeklinde yapılabilir. Yaygın olan çift çeviricinin içindeki her bir çevirici devre için üç fazlı köprü kullanılmasıdır. Bu köprü ise iki adet yarım dalga kontrollü çeviricinin şekil bir on üçte gösterildiği gibi orta noktalarından bağlanmasıyla oluşmuştur. Öncelikle çift ortadan bağlı çevirici incelenecek, sonra çift köprü çevirici tanıtılacaktır. Arkadaşlar önce çift ortadan bağlı çevirici ile başlayalım. Şekil bir on üçte çift ortadan bağlı üç fazlı çevirici gösterilmiştir. V A, V B, V C faz gerilimleridir. Soldaki çeviricide tristörlerin katot noktalarının kesim noktası olan K ile gerilim kaynaklarından nötr noktası olan N arasında D A gerilimi elde edilir.
Eğer bu çevirici tristörleri doksan dereceden küçük açıyla tetiklenirse çevirici doğrultucu olarak çalışır ve K N noktaları arasındaki gerilim, gerilim pozitiftir. Eğer bu çeviricinin tristörleri doksan dereceden daha büyük açıyla tetiklenirse çevirici evirme modunda çalışacağından K ile N arasında doğru gerilim değeri negatif olacaktır. Şekil bir on üçte sağ tarafta görülen orta noktalı çeviricideki tristörün anot noktaları birleştirilmiştir. Bu nedenle bu çevirici ortak anot konfigürasyonu olarak anılır. Burada tetikleme açıları alfa doksan dereceden küçük olduğunda A ve N noktaları arasında elde edilen D A gerilim değeri negatif olur. Doğrultma modu yani. Eğer tetikleme açısı doksan dereceden büyük olursa A ile N arası doğru akım gerilim değeri pozitif olur. Yani evirme modu. Birinci çeviricideki, yani soldaki çeviricideki akımı K noktasından yüke doğru olacaktır. Bu akım yönü pozitif kabul edilirse ortak katotlu konfigürasyon pozitif akım çevirici olarak adlandırılır. Benzer şekilde diğeri sağdaki ortak anotlu çevirici ise negatif akım çeviricisi olarak adlandırılır. Pozitif akım çevirici tetikleme açısı alfa P, negatif akım çevirici tetikleme açısı ise alfa N ile gösterilmiştir. Pozitif akım çeviricinin doğrultma modunda çalıştığı kabul edilirse alfa P doksan dereceden küçük olacak. Arkadaşlar e, formül onda K N noktasının ortalama değerim değerinin formülünü verdim. Buradaki V D sıfırın ne olduğunu da güç elektroniği dersinden ve size vermiş olduğum formülle gösterdiğim gibi P iki P'deki e, tepe sayısıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Pulse dediğim şey. Şimdi arkadaşlar pozitif akım çeviricisinin D A çıkış gerilimi V K N eşitliği olarak bulunabilir. Burada V D sıfır bir nokta on yedi çarpı V P değerinde olup tetikleme açısının sıfır olduğu durumdaki çıkış gerilimine eşittir. V P faz nötr gerilimi etkin değeridir. Negatif akım çeviricisinin D A çıkış gerilimi V A N eşittir eksi V D sıfır çarpı kosinüs alfa N eşitliği kullanılarak bulunabilir. Son ifadedeki eksi işareti çeviricinin ortak anot konfigürasyonlu olmasından kaynaklanır. Şimdi negatif akım çeviricisinin tetikleme açısı alfa N, alfa N artı alfa P yüz seksen olacak şekilde ayarlansın. Yani alfa P ile alfa N'nin toplamı yüz seksen olsun. Bu durumda alfa beliniyorsa alfa N zaten belli demektir arkadaşlar. Bu durumda kosinüs alfa N eşittir kosinüs yüz seksen eksi alfa P, o da eşittir eksi kosinüs alfa P elde edilir. Son eşitlik kullanılarak negatif akım çevirici çıkışı doğru gerilim değeri ise V A N eşittir eksi V D sıfır çarpı kosinüs eksi alfa P eşittir V D sıfır çarpı kosinüs alfa P olacaktır. on ve on üç ifadeleri karşılaştırıldığında arkadaşlar ona da bakın. onuncu ifade bakın burası. on ve on üç o da bu arkadaşlar. Karşılaştığında pozitif ve negatif akım çevirici çıkış gerilimlerinin aynı polaritede ve aynı değerde olduğu görülür. Bu eşitliğin on iki ifadesinin sağlanması halinde geçerli olduğu da hatırlanmalıdır.
Bu durumda çeviricinin birisi alfa P doksan dereceden küçük olduğu için doğrultucu, diğeri alfa N doksan dereceden büyük olduğu için evirici olarak çalışmaktadır. Şimdi şu soru sorulabilir. Alfa eğer alfa N ve alfa P yüz seksen derece olacak şekilde her iki çevirici tristörleri tetiklenip K ve A noktaları birbirine direkt olarak kısa devre olacak şekilde bağlandığında bu iki çevirici paralel olarak çalışabilir mi? Yani ne demek arkadaşlar bu? İkisinde gerilim aynı. Dolayısıyla paralel olarak çalışabilir mi diye soruyoruz. Zira yukarıda belirtildiği gibi V K N ve V A N gerilim değerleri eşit genlikte ve aynı polaritede olmaktadır. Bu sorunun cevabı hayır olacaktır. Zira her iki çeviricinin çıkış gerilimleri aynı olsa da her iki gerilim de sönümlü, yani dalga olarak değişmektedir. Her iki dalga şeklinin dalgalı olması dolayısıyla ani gerilim değerleri birbirinden farklı olacaktır. Yani faz kayması vardır aralarında. Ortalamaları aynıdır ama arkadaşlar faz kayması var. Her iki çeviricinin aynı anda farklı ani değerlere sahip olması yüzünden K ve N arasında bir gerilim farkı olacağından bu iki nokta bir eleman üzerinde birbirine bağlanırsa bu iki nokta arasından faz farkı nedeniyle bir akım akması kaçınılmaz olur. Aşağıda belirtilen özelliğin daha iyi anlaşılmasını sağlayan bir problem verilmiştir arkadaşlar. Bu özelliği şu anda bu problem üzerinde ispat edeceğiz size. Arkadaşlar bu problemi de bir sonraki son videomuza bırakın, bırakalım. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.